Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Celil'in, yani bizim arkadaş, yani benim arkadaş, onun ikinci kanalını tanıtacağım. Kankacığım yorum bırakırsan ben de sana ikinci kanalımın linkini atacağım. Onu da sen tanıtırsın. Celil Öz TV 2. Bakalım nasıl bir video paylaşmış. Daha ilk videosu. 28 görüntüleme ama burada 39 gösteriyor. Annesinin hesabının adının üzerine açmış arkadaşlar. Beğendim. Hatta aboneydim. Abone de olayım. Abone oldum. Arkadaşlar. Celil Öz TV 2 diye bir kanal kurmuş. Kankam bu videoma yorum bırakırsan ve videomu izliyorsan hadi gözün aydın. Arkadaşlar bu arada kötü yorum bırakmayın. Bugün arkadaşlar kanalı bu. Kanalı daha kaç abone? 4 abone, 41 görüntüleme. Hala da izleyenler var arkadaşlar. <clears throat> Hala da izleyenler var. Celil Kral yazmış Tuğrul Ergül. Tanımadığım birisi. Arkadaşlar ikinci kanalıydı. Ha o kanal. Bu da güncel kanalı 130 video. Bugün arkadaşlar 9000 izleniliyor. Korkunç Patron Simulink 0x Mobil Korku. Şu videoya bir like atalım. Kanka ben de sana ikinci kanalımın linkini attığımda sen de benim videolarıma like at. Vay bakalım yorumlara ne gelmiş. Samet bırakmış. Samet Esentürk. Hadi lan şu liste kaydedilsin. Kanka mikrofon aldım artık video çekeceğim demiş. 47 abonesi varmış arkadaşlar. Şöyle onun kanalını tekrardan göstereceğim. Video atmamış arkadaşlar. Bir hafta önce videosu var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Eğer bu videoya yorum bırakırsa ona ikinci kanalımın linkini ben atacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz.